Ayıttan. Necati yemez ya. Gel ya. Kim kazanacak <laughs> bakalım? Necati. <laughs> şimdi Necati ilk seferde Necati oluyor. bir tane daha veriyorum abi. <laughs> ben ilk seferde kapamaz diyorum. Ben hiç kapamaz diyorum. Arada... Ama adamı da bilmiyorsun şimdi. Necati'ye bir öğ veriyor. Veriyor. Külah kalacak elinde. Sen oyalasana. gördünüz değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bu lazda sinirle verdim. vuruyormuş. <laughs> daha iyi <aynı gülüyor> ama. <gülüyor> <gülüyor> evet. Baktım, tamam. Devam devam, devam. çekmeye. Bir dakika niye Nece Necati'nin kıyafeti değişik? Afiyet olsun. Sizinkiler daha iyi. <gülüyor> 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 <gülüyor>